Ünlü manga yazarı Tatsuya Endo tarafından iki bin on dokuz yılında yayına başlayan Spy x Family anime uyarlamasıyla da kısa sürede büyük yankı uyandırmıştı. Entrikalarla örülü, fantastik, eğlenceli ve politik unsurlarda barındıran Spy x Family, Japonya'da izlenme rekorları kırarken dünya çapında da bir fenomen haline geldi. Dizinin ilgi çekici ve karmaşık hikayesi hayranları tarafından büyük bir keyifle izlendi. Ancak akıllarda tek bir soru kaldı. Spy x Family üçüncü sezonla karşımıza çıkacak mı? Kazuhiro Furuhashi tarafından yönetilen dizi, iki bin yirmi iki yılının Nisan ayında on iki bölüm, Ekim ayında ise on üç bölüm olmak üzere iki sezon şeklinde yayınlanmıştı. Dizinin üçüncü sezonuna dair hakim görüş yeni sezonun olmayacağı yönünde. Çünkü anime serisinin ilerleyişi mangadaki olay örgüsünü adım adım takip ediyor. Bundan dolayı hikayenin sonuna gelinmiş vaziyette. Yani şimdilik Spy x Family'nin üçüncü sezonu için herhangi bir tahmini yayın tarihi verilemiyor. Elbette bu konudaki kilit isim dizinin yönetmeni Kazuhiro Furuhashi. Eğer dizinin üçüncü sezonu için çalışmaya karar verirse yeni bölümleri görebiliriz. Ancak buradaki ana sorun orijinal manga senaryosunun tükenmesinden dolayı hikayenin dışına çıkılmak zorunda kalınacak. Bu da riskli bir durum olacaktır. Gözler bu kez hikayenin yazarı Tatsuya Endo'ya çevriliyor. Yeni bölümlerin gelmesi yazarın manga serisini devam ettirmesine bağlı. Ancak bu da uzun zaman isteyen bir iş. Endo Spy x Family için devam bölümleri yazmaya karar verirse dahi yeni manga bölümleri iki bin yirmi dörde kadar ancak yayınlanabilir. Üzerine anime uyarlamasının yapımını da eklersek tarih epey uzayabilir. Bu nedenle Spy x Family'nin üçüncü sezonunun yayınlanması en az iki ila üç yıl uzakta görülüyor. Özetle kaynak materyalin tükenmiş olması nedeniyle üçüncü sezon için kesin bir yayın tarihi bulunmuyor. Dizinin geleceği belirsizliğini korusa da Spy x Family hayranları için bir de müjdeli haber verelim. Dizinin yapımcıları on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde bir devam filmi üzerinde çalıştıklarını açıklamışlardı. İlk olarak Jump Festa iki bin yirmi üç kapsamında düzenlenen panelde duyurulan filmin Tatsuya Endo'nun kaleme aldığı yeni bir hikayeyi anlatacağı açıklandı. Üstelik Spy x Family The Movie'de henüz manga ya da dizi bölümlerinde görmediğimiz yeni karakterlerle de tanışacağız. Detaylar henüz gizemini korusa da söylentiler iki bin yirmi üç bitmeden filmin Japonya'da vizyona gireceği yönünde.